Evet, Tokat TV izleyenleri, Tokat Spor transferlerini yapmaya devam ediyor. Bunlardan biri tabii ki 21 gol atan, tabii bunlardan biri Özgür Çek'le beraberiz. Özgür Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. 33 yaşındayım. 11 sezon Süper Lig, 4 sezon birincilik olmak üzere 15 yıldır profesyonel liglerde oynuyorum. Daha önce hiç üçüncü lig oynamadım. Burayı tercih etme sebebim de Tokatspor'un Tokat'ta olmam başta. Sayın Belediye Başkanımızın ilgisi, il başkanımızın ilgisi, kulüp menajerlerimizin, Mehmet Önkuzu'nun sağ olsunlar ilgileri çok üst düzeydeydi. Beni onurlandırdılar. Hedeflerinden bahsettiler. Ben de hedeflerine katkıda bulunmak amacıyla, onlara yardımcı olmak amacıyla buradayım. İnşallah hem onlar için hem benim için hayırlı bir sezon olur. Elimizden geleni fazlasıyla yapacağız.
Peki Tokatspor'da forma olarak kaç numarayı giyeceksiniz?
Daha önce 15 senedir 60 numarayı giyiyorum. Tabii ki artık tam plakanın ait olduğu yere geldik. Burada da tabii ki 60 numaraya devam edeceğiz.
Peki şu ana kadar 21 gol attınız. Bundan sonraki hedefiniz kaç?
<laughs> Öyle bir hedefim yok. Önemli olan takıma katkıda bulunmak. Tabii ki skor yaparak da katkıda bulunabiliriz. Takım arkadaşlarıma bütün yani saha içi saha dışı her anlamda yardımcı olarak katkıda bulunmak istiyorum. Umarım bunu başarırız.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.